Sebzeli kilo verme çorbası. Pırasaları böyle ince ince kesiyoruz. Ve daha sonra kereviz saplarıyla buluşuyoruz. Bu fazlalıkları attıktan sonra küçük küçük doğramaya devam ediyoruz. Kerevizler gerçekten çorbada inanılmaz bir lezzet ve antioksidan sunuyor. Daha sonra paprika. Sarı paprikayla devam ediyoruz. Elinizde kırmızı varsa kırmızı paprika da olur. Renk ayarlarını çok iyi tutturabilirsiniz. Sonra tabii ki olmazsa olmaz soğan. Soğanları güzelce doğradıktan sonra ne yapıyoruz? İnce ince de kesiyoruz. Kalın kalın da kesiyoruz. Soğanları böyle güzelce doğrayıp devam ediyoruz. Ve tabii ki bütün sebzeleri hazırlıyoruz şu an. Tereyağıyla zeytinyağını erittikten sonra soğanları güzelce kavuruyoruz. 2-3 dakika kavurduktan sonra bir yandan da Kartoffeln dediğimiz patatesleri soymaya, ince ince doğramaya devam ediyoruz. Patatesleri böyle kare kare de yapabilirsiniz. Daha sonra da havuçları böyle ince ince doğrayalım. Küçük büyük fark etmez. Daha sonra kabağı yarıdan kesip ikiye bölüp küçük küçük parçalar halinde kesmeye devam ediyoruz. Kabakları böyle daha kalın da kesebilirsiniz. Ben biraz burada ince kesmişim. Daha kalın kestikten sonra tabii ki zencefil. Bunun dışını böyle güzelce soyuyoruz. İki tarafını da soyuyoruz. Soyduktan sonra güzelce bunu kesip içine atıyoruz. Hepsini gördüğünüz gibi tencerede 3'er dakika kavurarak kaynatmaya devam ederken bir yandan da brokolileri hazırlıyoruz. Gerçekten tüm sebzelerin buluştuğu inanılmaz bir çorba. Bir yandan maydanozları doğruyoruz ince ince. Ve kaynayan tenceremize önce brokolileri atıyoruz. Güzelce ne bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. 10-15 dakika tüm sebzeler yumuşayana kadar kaynadığından emin olmanız gerekiyor. Tabi brokolileri attıktan sonra böyle altlı üstlü karıştırmaya devam edin. Daha sonra ince ince doğradığımız maydanozları üzerine atıyoruz. Maydanozdan sonra tabii ki çorbanın olmazsa olmaz kuru ekmekten kıtırlarını yapmak için böyle kare kare kesmeye başladım. Daha sonra zeytinyağıyla şöyle bir fıs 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 zeytinyağladık. Üzerine biraz tabii ki karabiber, tuz Ve çok özel bir sarımsak tozu var. Ekmekler için inanılmaz bir lezzet katıyor. Onu da böyle üzerine koyduktan sonra çorbamıza geri dönelim. Çorbamızın son hali bu şekilde. Rendelenmiş peynir takviyesiyle çorbamın son rötuşlarını yapıyorum. Böyle bol bol koyuyorum arkadaşlar. Hem kremamsı hem de çok güzel lezzetli bir tat verecek. Ve daha sonra da blenderda vır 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 dır zır vır vır iyice güzel rendelemeye devam ediyoruz ve bu kıvamı geldikten sonra da ince ayrıntılı rendelemeye devam ediyoruz. Vır, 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 vır. Ve artık son dokunuş, çorba üstü dereotu hazırlığı. Dereotumuzu da hazırlıyoruz ve daha sonra hazır olan sebzeli kilo verme çorbamızın üzerine dereotlarını, kıtırlarını atırıp bu işi noktalıyoruz. Afiyet olsun, yansın yağlar.